Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta e, bu ilk videom. E, bu videoya büyük bilgi göstermenizi istiyorum. E, bu videoya sizlerden on like istiyoruz. Hemen bir ev yapacağız. Hemen crafting table yapacağız ilk.
Bir de var. Ha.
Yanımda kuzenim var. Evet arkadaşlar, zengin fakir videosu istiyorsanız, istiyorsanız e, bu videoya güzel bir beğeni ve abone istiyoruz. istiyoruz. Evet.
Abone gelse ev bitecek.
Evet. Burada e, şey Among Us e, ev evi yapacağız. Among Us.
Video bakası abone olsun.
Evet arkadaşlar, abone olun diyor. Arkadaşlar, bu videonun part ikisini istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Hemen şuraya bir tane yapacağız. Şuradan koyun önünden koyun.
Köyünde yatak yapabiliyor. Arkadaşlar. Bu sizin için arkadaşlar. Bu tuşa basarsanız kanalımıza sesi sonuna gelecek.
Evet. Alttaki tuşa basarsanız ee, like atıp abone olun diye söylüyor. Anlamayanlar için. Evet arkadaşlar. Hemen buradan şey şöyle crafting table yapalım.
Kanalım buraya
Bir tane crafting table.
bye diyor.
Şimdi ev yapıyoruz. Bu part bu part bir arkadaşlar.
Tam ciddi istiyorsunuz.
Part ikisinin gelmesini istiyorsanız like atın ama. Şimdi ses Yusuf.
Ciddi istiyorsunuz.
Evet, şu an küçük bir ev yapacağız.
Ciddi istiyorsunuz. Kanalı bın.
Abone olun.
Sonra evi bitecek. Biliyorsunuz arkadaşlar. Sonra sonra Minecraft diyor.
Şimdi şimdi etam eşya bakın sonra eşya olabiliyor.
Yusuf sessiz. Şimdi arkadaşlar ee, ya bitti.
Değil mi?
Şimdi hemen tekrar ağaç toplayacağız. Bunu da hemen şundan yapayım.
Yorumlara yazın. Bu da.
Ve üç tane, üç tane yeterli galiba.
Belki de.
Son iki tane.
Son iki tane oldu.
Son iki tane değil de. Hemen şunları da beşleyeyim.
Ay.
Geldi.
Aha. Bunlar. Hadi. Bir tane ev yapamayız. Çatamam. Bu video abone olursa ev bitecek. Tak geliyor.
Ya tavuk kaldı. Ya da boş ver, şimdi burada tavuklar var da. Hemen şuradan ağaç toplayalım akşam olmadan. Yatak yapalım kendimize.
Hatta da camlar yapalım. Kendine cam yapalım sonra. Sonra kapı yapalım sonra kapı yapalım. Sonra pastacı yapalım. Sonra koltuk yapalım, yatak yapalım.
Evet arkadaşlar.
Öyle olsun. Yumurta diktik. Yumurta diktik.
Evet. Yazsınlar.
Bu video bitiyor.
Evet. Artık yaptık.
Şimdi video basar bitiyor.
Şunu crafting table'ı şuraya koyacağız. Ya tavuk sen de çık ya Allah'ım. Tamam sen varsın. Sen büyüyeceksin. Evet, şimdi bir tane yapalım. Dörtlük. Dört stack. Dört stack diyorum. Şimdi şunu da dönüştüreceğiz.
Video bitti. Abi.
Çıksın. Evet. Şimdi şunu kapıyı da yapınca videoyu bitireceğim.
Ya. Bu kapı bu, bu,
Kapının olması için ne gerekiyor? Ha, tamam.
tabi tabi.
Şimdi bir tane de kapı yapalım.
Bir tane de sandık kapatalım.
Evet, kapı oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Part iki için like atıp abone olun. Part iki değil de bu videoyu çektikten sonra ikinci videoda gelecek. İkinci videoda e, bu evi falan e, yatak falan yapacağım.
Hayır.
Onda part iki istiyorsanız like atıp abone olun.
Abi.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Abi bir şey söyleyeyim mi?